Yani olmamasının bir tek nedeni olur insanın kafasında. Ya Rus doğalgazının lobisini arkasına alırsınız ya da petrol şirketlerinin lobisini arkasınıza almışsanız bu işin olmaması için engel çıkarırsınız.
Tez-Koop-İş Genel Başkanı Sadık Özben, KİPA yöneticilerinden emeğe saygı bekliyor. KİPA'da örgütlenme çalışmalarını tamamladıklarını belirten Özben, Tesco'nun dünyada sadece ülkemizde sendikasız işçi çalıştırdığını öne sürdü.
Türk İş'e bağlı Türkiye Ticaret Kooperatif Eğitim Büro ve Güzel Sanatlar İşçileri Sendikası Tez-Koop-İş Genel Başkanı Sadık Özben, KİPA'da yürüttükleri sendikal örgütlenme çalışmalarını İzmir Haber'e anlattı.
Yani başka bir anlatımla KİPA ulusal bir marketken. KİPA'da örgütlenme çalışmalarımız 2003'ün başlarında başladı. Yani başka bir anlatımla KİPA ulusal bir marketken biz örgütlenme çalışmalarına başladık. Sonradan KİPA'yı Tesco satın aldı. KİPA çalışmalarımızın ilk başında ciddi sıkıntılar yaşadık. İşten çıkışlar oldu, sendikaya üye olmaları nedeniyle. Ancak bunlar yargıya intikal etti ve yargı bunların haksız olaraktan işten çıkartıldığına karar verdi.
Örgütleme çalışmalarını bakanlıktan Mayıs ayında aldığına işaret eden Genel Başkan Özben, KİPA yöneticilerinin ülkemizde yaşanan işsizliği kendi lehlerine kullandıklarını söyledi.
%99'u belki sendikalı. Dünyada çalıştırdığı Tesco'nun, zaten Tesco'nun genel ilkesi sendikalara sıcak bakmak, İLO ilkelerine sıcak bakmaz. Hatta bizim üyesi bulunduğumuz UNİ ile de bu konuda anlaşması var. Sendikalaşmaya sıcak baktığına dair.
KİPA'daki ücret politikasını eleştiren Özben, işçilerin sosyal çöküntü içinde bulunduklarını öne sürdü.
Dünyada marketler zincirinde 4. 5. sırada gelmektedir büyüklükte. Ve 200 binin üzerinde KİPA'nın çalışanı vardır dünyada. Carrefour, Metro gibi marketleri saymazsak arkasından Tesco geliyor. Ve dünyada çalıştırdığı tüm çalışanlar sendikaldır. Ancak Türkiye'de ne yazık ki KİPA çalıştırdığı işçisine bir mahalle bakkalının verdiği ücret kadar ücret vermektedir. Mahalle bakkalında çalışan kişi belki okur yazma oranı bile yoktur. Ama KİPA'da çalışanlar asgari lise mezunu ve çoğu üniversite öğrencisidir, üniversite mezunudur. Aldıkları para 318 milyon TL'dir. Yani asgari ücrettir. Bunun dışında hiçbir yardım yapılmamaktadır.
Evet sayın seyirciler, şu an konu hakkında Tez-Koop-İş Genel Başkanı Sayın Sadık Özben stüdyo konuğum. Öncelikle hoş geldiniz diyorum efendim yayınımıza.
Teşekkür ediyorum.
Ve efendim ilk sorum şöyle olacak size. Sendika olarak KİPA'da örgütlenme çalışmalarına ne zaman ve nasıl başladınız?
Sendikamız 2003 başlarında Tesco, Kipa, o zaman Kipa'ydı, Tesco henüz satın almamıştı. Kipa'da örgütlenme çalışmalarına başladı. Yılın ortasına geldiğimizde Kipa'yı İngiliz şirketi Tesco aldı. Bizim örgütlenme çalışmalarımız devam etti. Ancak Kipa örgütlenmesi sürecinde 15-20 üyemiz işten atıldı. Konu yargıya intikal etti ve hepsi iş yerinden tazminat alaraktan işten çıkartıldı. Ancak Tesco Kipa'yı satın aldıktan sonra işten çıkartmalar durdu. Ancak sendikaya üye olmama konusunda ciddi baskılar yapıldı. O baskılar halen devam ediyor. Biraz önce işçilerle bir toplantım vardı. O toplantıda çok açık şekilde işçiler dile getirdiler. Hala baskılar devam ediyor. Üyelerimize daha zor koşullarda çalıştırılıyor. Üyelerimize verilen görevler daha düşük ücretli görevler veriliyor ve ciddi anlamda üye olanlarla olmayanlar arasında işveren bir ayrım yapıyor.
Evet efendim. KİPA'da örgütlenme çalışmalarını yürütürken işverenin tutumu ayrım yapıyor dediniz. Bunu biraz daha açar mısınız? Nasıldı?
Şimdi dünyada sermaye hiçbir zaman için sendikayı istemez. Ancak Tesco'nun örgütlü olduğu iş yerlerinden hepsinde sendika vardır. 200 binin üzerinde Tesco'nun çalışanı vardır dünyada ve bunların hepsi örgütlüdür. Belirttiğim gibi Tesco dünyanın 4. veya 5. büyüklükteki bir marketler zinciridir. Türkiye'de yeni gelmiştir. Türkiye'ye geldiği süre içerisinde biz zaten örgütleniyorduk. Ancak Tesco yöneticileri işçiyi işten çıkartmadılar fakat sendikaya üye olmalarını ciddi anlamda engellediler. Ciddi baskılar yaptılar. Sendikaya üye olmayın, sendika size hiçbir şey vermez diye işçiler üzerinde baskılar yaptılar. Halen devam ediyor bu baskılar. Ama biz kararlılıkla devam ettik buna. Yasal çoğunluğu aldık ve 2003'ün ortalarında, 2004'ün ortalarında biz bakanlığa müracaat ederekten çoğunluk tespitini aldık. Yani bakanlık dedi ki Tez-Koop-İş Sendikası burada çoğunluktadır, yetkilidir, oturun dedi. Ama ne yazık ki 12 Eylül yasaların verdiği antidemokratik maddelerden yararlanaraktan işveren bizim çoğunluk sayımıza mahkeme nezdinde itiraz etti. Elbette bunun bir yasal hakkıdır, yasa böyle bir şey vermiştir. Ama bu yasa dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Dünyanın hiçbir yerinde böyle antidemokratik madde yoktur. Avrupa'da, Avrupa Birliği ülkelerinin tümünde %15'leri, %20'leri üye yaptığın zaman işverenlerle toplu sözleşmeye oturursun.
Dileyen, toplu sözleşmede yararlanmak isteyen işçi sendikaya üye olur, istemeyen de üye olmaz. Ancak ülkemizde bu konu gerçekten yasalarımızın içerisinde en geri maddelerden biridir. Bir iş yerinde %100 çalışanı üye yapsan dahi, tamamını üye yapsan dahi maalesef işverene bu yetki verilmiştir yasamızla. İşveren itiraz etmektedir. Ve mahkemede süreç çok uzamaktadır. Özellikle 4857 sayılı yasanın yürürlüğe girmesinden sonra mahkemelerin yükü ciddi anlamda artmıştır. İşte 2004 Mayıs'ında müracaat ettiğimiz yetki tespitinin ikinci celsesi 1 Aralık'ta yapılmıştır. 1 Aralık'taki celse 28 Şubat'a ertelenmiştir. Yani neredeyse bir yıla yakın ki daha bitme aşamasına gelmemiştir, ertelenmiştir, uzamıştır. Buna bir de Yargıtay sürecini eklediğimizde işverenin bir itiraz etmesi işverene 1,5 yıl bir zaman kazandırmaktadır. Bu da işçileri ciddi anlamda huzursuz etmektedir, ciddi anlamda rahatsız etmektedir.
Evet efendim. Bakanlıktan onay aldığınızı söylediniz.
Evet.
Onay sonrasında işverenin işçilere bakışından biraz bahsedelim.
Şimdi onay aldıktan sonra biz işverene taleplerde de bulunduk. Buyurun gelin oturalım, sosyal diyalogla masa başında bu işi çözelim diye. Ama ne yazık ki işveren bu benim hakkımdır dedi ve itirazını sürdürdü. Yine bu süre içerisinde çoğunluğu almış olmamıza rağmen işçilere sendikadan istifa etmeleri için ciddi anlamda baskılar yapıldı. Ama üyelerimizden böyle bir sorun yaşamadık biz. Hiçbir üyemiz istifa etmedi. Tam tersine üyelik daha da hızlandı. O günlerde 725-730 kişiyle yaptığımız müracaat şu anda binlerin üzerine çıktı sendika üyemiz. Biz artık bu iş yerinde kesinlikle örgütlüyüz ve bu çalışanlar Tez-Koop-İş Sendikanın üyesi oldu. Artık buraya sözleşme yapacak duruma geldik. Ancak arz ettiğim gibi işverene verilmiş bu demokratik olmayan, yasal olan bir süreç ne yazık ki işçileri de bizde rahatsız ediyor.
Evet efendim, bu aşamadan sonra işverenden beklentileriniz?
Şimdi tabii işverenden şöyle beklentilerimiz var. İşveren hukuki sürecini devam ettirsin. Ancak bu işin bir sosyal boyutu var. Çalışan işçiler, şimdi İzmir halkı diyor ki sen Kipa'da çalışıyorsun, Kipa bir İngiliz şirketi, güzel de ücret alıyorsundur diye görüyor işçileri. Halbuki Kipa çalışanları mahalle bakkalının verdiği para kadar para alıyor. Yani asgari ücret artı 25 kuruş yoktur.
Üstelik servisi, doğru dürüst bir servisi yoktur. Servisten yararlanamıyor işçiler. Yani bir anlamda servise binmeyen işçiler işverene çalışıyor. Aldığı para zaten yolda gidiyor. Onun için biz işverene şunu teklif ediyoruz. Diyoruz ki buyurun gelin oturalım. Hukuki süreç devam etsin. Ancak çalışanların ekonomik demokratik haklarını biraz düzeltelim. Bu işçiler gerçekten zor durumdalar. Çünkü işçilerden tepkiler geliyor, tehditler geliyor. Sendikaya geliyor. Yani biz bir hareket içerisine gireceğiz deniliyor. Biz de kesinlikle böyle bir hareketin içerisine girmemeleri gerektiği yönde telkinlerde bulunuyoruz. Ama işçi %100 haklı, işveren tüm taleplerimize rağmen bizimle bir araya gelip oturmadı. Bununla ilgili bugün yine işçilerle toplantı yaptım. Yılbaşından önce İzmir'de geniş katılımlı, Türk İş'in de öncülüğünde bir basın açıklaması yapmayı düşünüyorum. Yani İzmir halkı artık KİPA'nın işçisine nasıl bir ücret verdiğini, nasıl çalıştırdığını öğrenmesi lazım. Bu da İzmir halkının hakkı.
Haklısınız efendim. Son olarak da efendim az önce de biraz bahsettiniz gerçi ama sendikaya bağlı tam olarak kaç işçimiz var ve İzmir Haber'e hem işveren hem de sendika üyelerine söylemek istediğiniz bir şey var mı burada?
Şimdi şu anda 1000 üzerinde üyemiz var. 1900 kişi çalıştırıyor. Ancak bu 1900 kişi o kadar değişken bir, o kadar fazla değişiyor ki örneğin Kasım ayında biz yaptığımız üyelerin sonuç durumunu alıyoruz. Bölge Çalışma Müdürlüklerinden, SSK'dan. Bir bakıyoruz ki bir ay içerisinde 100 tane işçi işten ayrılmış, 100 tane yeni işçi alınmış. Gerçekten işe giren işçi, ben KİPA'ya giriyorum, o iyi bir iş, yabancı şirket, rahat edeceğim diyor ama girdiği zaman hayal kırıklığına uğruyor ve işçi işten ayrılıyor. Tabii ülkemizdeki işsizlik nedeniyle de kapıda bekleyen çok. O işçiler işe giriyor. Böylece işveren kıdem tazminatı ödemekten de kurtuluyor zaten. Onun için emek çok ucuz geliyor Türkiye'de. Bu nedenle ben yine tekrar diyorum, işverene çağrı yapıyorum. Buyurun gelin, işin hukuki boyutunu bir yana bırakalım ama sosyal yanını oturup değerlendirelim diyorum. Üyelerimize de bir çağrı yapmak istiyorum. Üyelerimize biraz önce de görüştüm. Sabırlı olun. Çalışma barışını daha fazla koruyun. Daha disiplinli olun. KİPA'ya verilecek hiçbir zarar verecek hiçbir hareketin içerisinde olmayın ve bunu asla müsaade etmeyin. Çünkü zafer bizim olacaktır diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Özben. Bu yoğun temponuzda bize vakit ayırdığınız için, konuğumuz olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum efendim. Evet sayın seyirciler, İzmir'in gündemini oluşturan olaylarla devam ediyoruz bültenimize. Bornova'da yol düzenleme çalışmaları başladı. Ağaçlı Yol Sanayi Caddesi boyunca tek şeritli olan yol bölünmüş çift şeritli hale getirilecek.
İzmir'in Bornova İlçe Belediyesi